Shiba Inu çok sevdiğim coinlerden biri. Aslına bakarsanız ilk çıktığında shitcoin söylemiyle bayağı konuşulmuştu. Çok makara yaptılar ama efsanevi çıkışıyla çoğu kişiyi zengin etmişti. Tabii artık devir değişti, öyle ultra artışlar görmek zor. Ama buna rağmen bu yıl %40 civarı arttı. Üstelik Shibarium'un çıkmasıyla birlikte ki takip ettiğim kadarıyla tüm işaretler 14 Şubat tarihini gösteriyor. O tarihte bir Shib ve Shibarium buluşması olabilir. Shiba'ya hala çoğu kişi shitcoin diyor. Yani değeri, kullanım alanı ve gelecek planı olmayan bir coin deniyor. Şu an haklılar ya da haksızlar diyemem. Eğer Shibarium gerçekleşmezse bu fikre katılabilirim. Ama Shibarium'un aktif olmasıyla ya da aktif olursa diyelim, Shib bir shitcoin olmaktan resmi olarak çıkacak. Çünkü artık kullanım alanı Shibarium'la artacak. Shibarium'da birçok yakım fonksiyonu da yer alıyor. Shiba olan ilgimin sadece Japonya'ya ve Shiba Inu köpeklerine olan sevgimden kaynaklandığını önceki videolarımda bolca dile getirdim. Hatta Tokyo'da Shiba Inu köpeklerini sevdiğim bir videoda koymuştum. Yine tekrarlayayım da yanlış anlaşılmalar olmasın. Shibarium'la ilgili şu uyarıyı da yapmadan edemeyeceğim. 14 Şubat'ta beta yani test ağının çıkması bekleniyor. Yani şöyle özetleyebilirim. Bir oyunun demosu olarak düşünün. Oyunun full sürümünden önce bu demo ile oyunun tanıtıldığını düşünün. Aynı mantık. Shibarium'un tam sürümü için biraz daha beklememiz gerekecek. O sebeple bir aksiyon almadan önce lütfen bunu dikkate alın. Shib Burn'e de bir bakalım. Bu arada Shib yakımlarla kullanılmayan cüzdanlara gönderiliyor. Böylelikle SHIB'in sayısı azaltılmaya çalışılıyor. Gerçi şu an 589 trilyon gibi oha denecek sayıda SHIB var. Shibarium'da da SHIB yakımı olacak. Bunu da özellikle belirteyim. Aslına bakarsanız kripto para piyasası yüksek risk içerdiğinden hiçbirisine aşkla bağlanmamak gerekiyor. Kafanızda belirlediğiniz bir karı aldıktan sonra vedalaşabilmelisiniz. Sonuçta SHIB de zirvesinden neredeyse %89 düşen bir kripto para. İşin özüne gelirsek, SHIB diğer shitcoin denen kripto paralara nazaran bir adım önde. Ama bunu Shibarium'un gelişine göre şekillendireceğim. Shibarium'un en azından test sürümünü bekleyelim ve ona göre karar verelim. Yani shitcoin mi ya da değil diyelim. Şimdilik benden bu kadar. Eğer beğendiyseniz like atıp abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız kanalımın da Shibarium gibi ilgi görmesine destek olabilirsiniz. Destek olan herkese benden sevgi ve saygılar. Hoşça kalın.